Bu yıl altıncısı üç Ekim Pazar günü düzenlenecek olan geleneksel Yuntdağ Yağlı Pehlivan Güreşleri için ziyaretlerini sürdüren Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, protokol üyelerini etkinliğe davet etti.
Türkiye'de.
Ziyaretler kapsamında Yunus Emre Kaymakamı Atilla Kantay, Manisa İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, Manisa Cumhuriyet Başsavcısı Ali Ulvi Yılmaz, Manisa Adalet Komisyonu Başkanı Şahap Mutlu, Manisa birinci Komando Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Sebahattin Kalkan, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Selçuk Yıldırım'ı ziyaret eden Başkan Çerçi, protokol üyelerine yağlı güreşin simgesi olan kırmızı dipli mum ve davetiye verdi.
Buradayız Sayın Komutanım.
Bu yılda güzel bir organizasyona ev sahipliği yapmanın heyecanını yaşadıklarını belirten Başkan Mehmet Çerçi, konuya ilişkin yaptığı açıklamada üç Ekim Pazar günü güreş severleri Ortaköy Er Meydanı'nda ağırlayacaklarını söyledi.
Buradayız. Tamam. Teşekkürler.